Yapay zeka, özellikle bu üretken modeller diyoruz ya, hayatımızın her yerine sızıyor gibi. Peki ama öğrenmenin tam kalbinde, yani eğitimde neler oluyor acaba?
Evet, bu çok önemli bir soru çünkü etkileri gerçekten büyük olabilir.
Bugün elimizdeki kaynaklara baktığımızda Japonya'dan, Çin'den, hatta Türkiye'den çok somut uygulamalar görüyoruz. Şeyler var, simülasyonlar, kişiye özel ders planları, bayağı geniş bir yelpaze.
Hı hı.
Amacımız da aslında tüm bu bilgileri sizin için bir araya getirmek, damıtmak. Yapay zeka eğitimde gerçekten nasıl kullanılıyor? Ne gibi engeller var? Ve tabii bir öğrenen olarak sizin için ne anlama geliyor?
Yani tüm bunlar ne anlama geliyor sorusunun cevabını arıyoruz birazdan.
Aynen öyle. İsterseniz hemen sahadaki örnekleri bir bakalım.
Tabii en belirgin alanlardan biri kişiselleştirilmiş öğrenme. Yani yapay zeka artık öğrencinin hızına, anlama düzeyine, ihtiyaçlarına göre kendini ayarlayabiliyor.
Hı hı.
Mesela Türkiye'deki YEP projesi, bu bankacılık simülasyonu ilginç bir örnek. Orada yapay zeka sadece katılımcıların özgeçmişini falan oluşturmuyor.
Daha fazlası var yani.
Kesinlikle. İlerlemeyi takip ediyor, öğrenme seviyesini kişiye göre uyarlıyor. Hatta YEP Work ağı diye bir şey var. Onunla işverenlerle buluşmalarına bile aracılık ediyor.
Vay canına. Peki teknik olarak nasıl çalışıyor bu?
Arka planda mesela öğrencinin yaptığı hataları analiz edip ona özel geri bildirim vermek için çok katmanlı perseptron yani MLP kullanıyorlar. Bu şey gibi verideki karmaşık örüntüleri tanıyabilen bir tür yapay sinir ağı aslında.
Anladım. Japonya'da da benzer şeyler var sanırım.
Evet. Orada da mesela Adaptema Plus veya Dreambox gibi platformlar var. Bunlar da uyarlanabilir öğrenme dediğimiz türden. Yani öğrencinin seviyesine göre otomatik içerik, zorluk seviyesi falan sunuyor.
ChatGPT gibi daha genel araçlarda kullanılıyor mu peki?
Kullanılıyor tabii kişiye özel çalışma materyali hazırlamak, testler oluşturmak için falan. Öğretmenler kullanmaya başlamış. Hatta bazı rakamlar var oldukça çarpıcı.
Mesela?
Öğretmenlerin ders hazırlık süresinde %30 ila %66 arası bir azalma raporlanmış. Öğrenci anlamasında da %20'ye varan artışlardan bahsediliyor.
Bu müthiş bir şey. Yani sadece zaman kazanmak değil bu. Öğretmenler enerjilerini başka yere, belki daha yaratıcı derslere veya birebir öğrenciye ayırabilir.
Kesinlikle teknoloji burada öğretmenin rolünü biraz daha idari işlerden pedagojik derinliğe kaydırıyor gibi duruyor.
Öğretmen desteği demişken bu da önemli bir boyut galiba.
Çok önemli. Yine Japonya'daki pilot anketlere bakınca öğretmenler yapay zekayı işte ders materyali hazırlamak, duyuru taslakları yazmak, hatta sınav soruları oluşturmak gibi işlerde kullanıyor.
Rutin işlerde büyük kolaylık yani.
Aynen öyle, ciddi bir zaman tasarrufu sağlıyor.
Türkiye'deki YP örneğinde de benzer bir durum var. Yapay zeka, raporlama, değerlendirme gibi zaman alan işleri üstlenince eğitmenlere nefes aldırıyor.
Bir de şu otomatik notlandırma meselesi var, değil mi? Öğretmenlere zaman kazandıran bir başka alan.
Hı, aynen öyle. EduLab veya Kaliforniya Üniversitesi sistemlerinde falan görüyoruz. Sadece çoktan seçmeli değil, yapay zeka artık kompozisyonları, hatta açık uçlu soruları bile notlandırabiliyor.
Nasıl yapıyor bunu peki? Özellikle açık uçlu sorularda?
BERT gibi gelişmiş dil modelleri kullanılıyor. Yani metnin sadece kelimelerini değil, bağlamını da derinlemesine anlayabilen modeller bunlar. Bu da tabii öğretmenin not verme yükünü hafifletiyor, daha çok geri bildirime odaklanmasını sağlıyor.
Peki daha ne bileyim sıra dışı, daha yenilikçi kullanımlar var mı acaba?
Var olmaz mı? Japonya'daki pilot okullarda çok ilginç örnekler deneniyor. Öğrenciler yapay zekayı sadece bilgi kaynağı olarak görmüyor.
Nasıl yani?
Mesela beyin fırtınası yapmak için kullanıyorlar ya da yazdıkları İngilizce kompozisyonları, kodlama projelerini geliştirmek için bir nevi yardımcı gibi. Hatta sanat veya klasik edebiyat gibi soyut konuları hani zihinlerinde canlandırmak için bile kullananlar var.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Demek sadece içerik üretimiyle de sınırlı değil.
Değil, değil. Hatta işin ilginci yapay zekanın yaptığı hatalar bile bir öğrenme aracına dönüşebiliyor.
Aa, o nasıl oluyor?
Bazı öğretmenler yapay zekanın ürettiği yanlış ya da yanıltıcı bilgileri alıp medya okuryazarlığı derslerinde kullanıyor. Öğrencilere soruyorlar, bakın bu bilgi neden yanlış olabilir, doğrusunu nasıl buluruz? Bu şekilde eleştirel düşünme, bilgi doğrulama gibi becerileri geliştiriyorlar.
Bu çok zeki. Teknolojinin zayıflığını bir avantaja çevirmek yani.
Aynen.
Kulağa harika geliyor ama her yeni teknolojide olduğu gibi burada da bazı zorluklar, pürüzler vardır mutlaka, değil mi?
Olmaz mı? Tabii ki var. En başta öğretmenlerin ve öğrencilerin bu teknolojiye hazır olması meselesi var. Yani yapay zeka okuryazarlığı diyoruz ya.
Hı hı.
Yani MEXT'in anketleri de bunu gösteriyor. Öğrenciler bazen yapay zekayı yanlış anlayabiliyor, amaç dışı kullanabiliyor. Öğretmenlerin de adaptasyon için zamana, desteğe ihtiyacı oluyor.
Peki uygulama tarafında, yani işin pratiğinde ne gibi engeller var?
Şey var, maliyet tabii bir faktör. Bir de özellikle öğrenci verileri işin içine girince güvenli teknolojik altyapılar kurmak gerekiyor. MEXT gibi kurumlar bu konuya eğilmiş durumda ama yine de önemli bir başlık.
Evet, veri güvenliği çok hassas bir konu.
Kesinlikle.
Başlangıçta bir de şey sorunu vardı. Hani öğretmenlerin kullanabileceği standart materyal, rehber eksikliği. Ama şimdi MEXT gibi kurumlar kılavuzlar yayınlayarak bu boşluğu doldurmaya çalışıyor.
Anladım. Ve tabii yapay zeka bazı temel görevleri bu kadar iyi yapabilirken belki de eğitimin kendisini, hedeflerini de yeniden düşünmek gerekmez mi?
İşte bu çok kritik bir nokta. Belki de artık hani yapay zekanın kolayca halledebildiği bilgi ezberletme veya rutin görevler yerine müfredatı değerlendirme yöntemlerini güncellememiz gerekiyor.
Neye odaklanmalı peki?
Daha çok problem çözme, yaratıcılık, işbirliği gibi daha üst düzey insani becerilere odaklanmak gerekebilir. MEXT belgeleri de aslında bu yöndeki ihtiyaca işaret ediyor.
O zaman şöyle bir özetleyebiliriz belki. Yapay zeka eğitimde kendine yer açıyor, kişiselleştirme ve öğretmenlere destek gibi somut faydalar sunuyor. Ama aynı zamanda önemli soruları da beraberinde getiriyor.
Evet, öğretmen ve öğrenci hazırlığı, uygulama zorlukları, etik kaygılar ve belki de en önemlisi eğitimin temel hedeflerini yeniden düşünme ihtiyacı.
Peki bir öğrenen olarak sizin için tüm bunlar ne ifade ediyor? Yani bu gelişmeleri takip etmek, gelecekte kendi öğrenme deneyimlerinizin nasıl şekillenebileceğini anlamanıza yardımcı olabilir, değil mi?
Kesinlikle. Bu araçlar öğrenmenizi kolaylaştıran birer yardımcı mı olacak yoksa dikkat dağıtıcı yeni engeller mi yaratacak? Bunu zaman gösterecek biraz da.
Son olarak belki üzerinde düşünmeniz için şöyle bir nokta bırakabiliriz. Baktığımız kaynakların neredeyse hepsi yapay zekanın öğretmenlerin yerini almaktan çok onlara yardımcı olacağını söylüyor.
Evet, bu vurgu çok önemli.
Belki de asıl mesele teknoloji değil de onun nasıl kullandığımızdır. Özellikle eleştirel düşünme, yaratıcılık, empati gibi hani yapay zekanın en azından şimdilik pek de başarılı olamadığı o insani becerileri geliştirmek için bu teknolojiden nasıl faydalanacağız?
İşte asıl soru bu. Hatta size de soralım. Yapay zeka çağında eğitimin öncelik vermesi gereken tek bir beceri seçmeniz gerekseydi bu ne olurdu?